elli sekiz yaşındaki Mike Tyson, yirmi yedi yaşındaki YouTuber Jake Paul'e karşı sekiz roundluk maçta kazanan belli oldu. Dünyanın merakla beklediği Mike Tyson Jake Paul boks maçı sona erdi. Tüm zamanların en büyük ağır siklet boksörlerinden biri olarak kabul edilen Mike Tyson, ünlü YouTuber Jake Paul ile gösteri maçında karşı karşıya geldi. sekiz round süren mücadelede hakemler kazananı oy birliğiyle belirledi. Müsabaka için iki boksöre de kırkar milyon dolar ödenecek. Dünya eski ağır siklet boks şampiyonu Mike Tyson'un kendisine meydan okuyan YouTuber Jake Paul ile karşı karşıya geldiği organizasyon saat dörtte başladı. Jake Paul Mike Tyson maçı öncesi Katie Taylor, süper hafif siklet müsabakasında rakibi Amanda Serrano'ya galip geldi. A B D'nin Texas eyaletindeki A T ve T stadında gerçekleşen organizasyonu seksen bin seyirci takip etti. Tyson Paul maçı iki dakika üzerinden sekiz round olarak gerçekleşti. Jake Paul, mücadeleyi üç hakemin de ortak kararıyla kazandı. Paul, maç öncesi bahislerde de favori gösteriliyordu. elli sekiz yaşındaki Tyson, iki bin beş yılından bu yana profesyonel olarak herhangi bir boks maçına çıkmamıştı. Boks kariyerine iki bin on sekizde başlayan Jake Paul ise bugüne kadar on bir maça çıkmıştı. Mike Tyson Jake Paul dövüşünde iki boksöre seksen milyon dolar dağıtılacak. Haberde ödülün iki boksöre eşit dağıtılacağı ifade edilirken Ağustos ayında açıklama yapan Jake Paul, kırk milyon dolar kazanmak ve bir efsaneyi nakavt etmek için buradayım. Başka hiçbir şey umurumda değil ifadelerini kullanmıştı. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.